Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Hatay'ın eşsiz lezzetlerinden kırma yeşil zeytini yapıyoruz. Annemin tekniğiyle yapacağım. Her yıl annem yapardı. Bu yıl elime bir miktar zeytin geçmişken bunu da yapım aşamalarını size göstermek istedim. Hazırsanız tarifimize geçelim. Kırma yeşil zeytin için gerekli olan malzemeler: yeşil zeytin, salamura tuz, su, limon. Tuzumuzu ayarlamak için bir adet yumurta kullanıyoruz. Annem her zaman bunun tuzunu ayarlamak için yumurta ayarı yapardı. Ben de o şekilde ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi su dolu kabımızın içerisine yumurtamızı bırakıyoruz ve şu anda hiçbir şekilde suyun üzerine çıkmıyor. Ortalama 2-3 yemek kaşığı kadar tuzumuzu ekleyelim. Tuzumuz eriyinceye kadar bir çırpıcı yardımı ile karıştıralım. Bu aşamada yumurtamızı içerisinden alalım. Tuzumuzu karıştırırken yumurtamız kırılmasın. Tuzumuz iyice eridikten sonra yumurtamızı içerisine alarak yumurtamızın üzerinde böyle 1 TL'ye kadar boşluk oluşması gerekiyor. Yani suyun yüzeyine çıkmış olması gerekiyor. Eğer suyun yüzeyine çıkmışsa 1 TL'ye kadar olmuş demektir tuz ayarımız. Gördüğünüz gibi bizimki tam olmadı. O yüzden bir miktar daha tuz eklemesi yaparak tuzumu eriteceğim ve sonra kırma işlemine başlayacağım. Arkadaşlar tuzumuzu sabırla erittik. Dibinde bir miktar kaldı ama o kadar da sıkıntı değil. Zeytinlerimizi kırıncaya kadar eriyecektir. Bu arada gördüğünüz gibi yumurtamız 1 TL'ye kadar suyun yüzeyine çıkmaya başladı. Bu aşamaya geldikten sonra tuz ayarımız olmuş demektir. Zeytinlerimizi kırmaya başlayabiliriz.
Ne kokuyor? Ne kokuyor? Ne kadar kokuyor? Anne ben koyabilir miyim?
Koyabilirsin. Arkadaşlar zeytinlerimizi bir bardak kullanarak kırma işlemi yapabiliriz. Veya taş kullanabilirsiniz, soda şişesi kullanabilirsiniz. Ben bardağı tercih ettim. Zeytinlerimizin üzerine çok sert olmayacak şekilde ezmeden yani kıralım. Kırdığımız zeytinlerimizi hazırladığımız tuzlu suyumuzun içerisine hiç bekletmeden atalım. Bu aşamada benim miniğim yine devreye girdi. Hemen annesine yardım etmek istedi. Ben de ona müsaade ettim. Benim de minik bir yardımcıya ihtiyacım vardı zaten. Zeytinlerimizi direkt tuzlu suyumuza atmak için hemen yetişti. Böylelikle işlerimiz daha da kolaylaşacaktır. Eğer sizin de minikleriniz böyle meraklıysa onları yardıma çağırabilirsiniz. Hem onlar mutlu oluyorlar böyle şeyler yaptıkları için hem de bize yardımcı oluyorlar. Arkadaşlar zeytin kırma işlemi çok zevkli bir işlem. İnsana terapi gibi geliyor. Kırdıkça kırası geliyor insanın. Bu arada zeytininiz çok fazlaysa eliniz kararabilir zeytin kırma işleminin sonunda. Dilerseniz eldiven kullanabilirsiniz. Aslında ben de koymuştum ama benim zeytinim 1,5-2 kilogram civarında olduğu için kullanmak istemedim. Bir de bu zeytin kırma işlemi yaparken zeytinlerimiz çok yağı çıkıyor, etrafa sıçrıyor.
Bebeğim.
Eğer balkonunuz veya bahçeniz varsa zeytin kırma işlemini orada yapmanızı tavsiye ederim. Ben de malzemelerimi alıp bahçeye çıktım. Kırarken de tahtamın altına tek kullanımlık naylonlardan serdim. Örtüm batmasın diye. Kırdığımız zeytinleri attığımız tuzlu suyumuz yani kabımız doldu. Miniğim de bir yandan şişelerimizi doldurmaya başladı. O zeytinlerimizi doldururken ben de kalan kırılacak zeytinlerimi kırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bu dalından koparılmış tazecik mis gibi zeytinlerim Hatay'dan geldi. Geçenlerde kuzenim gelmişti. Gelirken sağ olsun mandalinalar, zeytinler, narlar getirmiş bahçeden dalından koparılmış. Ayrıca amcama ve yengeme çok çok teşekkür ediyorum. Beni düşünüp bu zeytini gönderdikleri için biliyorlar ki çok seviyorum. Sağ olsunlar düşünüp göndermişler. Ben de çok mutlu oldum. İyi ki göndermişler. Bu güzel videoyu çekip sizinle paylaşmak güzel oldu. Umarım sizin de işinize yarar. Daha önce böyle kırma yeşil zeytin yapmış mıydınız bilmiyorum. Farklı yöntemlerle yapıyorsanız bizimle de paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bizim kırma işlemimiz tamamen bitti. Zeytinlerimizin hepsini şişelerimize doldurmaya devam edelim.
Arkadaşlar şişemizi ağzına kadar zeytinle doldurduk. Şimdi limonumuzu kesip ince dilimler haline getirerek zeytinlerimizin üzerine koyuyoruz. Bu kısmı pek güzel çekim yapamamışız. Dışarıda bahçede olduğumuz için etraf kalabalık olduğu için biraz odaklanmada sıkıntı yaşadım sanırım. Kusura bakmayın, şimdiden sizden özür diliyorum. Limonlarımızı kesip ağzına koyalım. Ardından diğer şişemizi de dolduralım. Ona da limonlarımızı kesip üzerine koyalım. Arkadaşlar ben zeytinimi kışlık salamura yaptığım için direkt tuzlu suyunu yaptım. Su israfı yapmak istemediğim için. Siz kışlık değil de yemek için yapıyorsanız tuzlu su değil de normal suyun içerisinde de bekletebilirsiniz. O zaman da herhangi bir kararma işlemi olmayacaktır. Bizim küçük beyefendi zeytin doldurmaktan sıkıldı sanırım. Artık oyuna geçti. Çırpıcıyla şişeye zeytin doldurmaya çalışıyor. Zeytinlerimizin hepsini şişelerimize doldurduk. Ağzını, limonlarımızı kesip üzerine kapattık. Şimdi tuzlu suyumuzu zeytinlerimizin üzerine ağzına kadar dolduralım. Ve kapağını sıkıca kapatalım. Serin bir yerde muhafaza edebiliriz. Şimdi ben bunları kışlık yaptığım için salamura olarak kaldırdım. Siz eğer direkt yemek isterseniz de tuzlu su değil de sadece suyun içerisinde bekleterek gün içerisinde sık sık değiştirerek tatlılaştırabilirsiniz. Ben şimdi tüketmeyeceğim için salamura olarak hazırladım. Sonra yiyeceğimiz zaman da sizin için tatlılaştırma kısmını da çekerim.
Arkadaşlar, kışlık kırma yeşil zeytin salamuramız bu kadardı. Yapımı çok basit aslında. Bu şekilde biz yıllardır yapıyoruz, tüketiyoruz. Bizim kahvaltılıklarımızın vazgeçilmezidir yeşil zeytin. Hele de yeşil zeytin salatasına bayılıyoruz. Eğer hiç denemediyseniz bile bu yeşil zeytini 1 kilo alıp mutlaka deneyin derim bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı da unutmayın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.